Evet. Bayat ekmekte tost yapacağız. <laughs> Ananızı sik. Domates salçamız. Ak tost <laughs> ananı sik. Evet. Attık bir tane. Evet, şimdi gördüğünüz üzere. Evet. Ve buzdolabımıza koyuyoruz. Neden? Bunu bir hafta boyunca yiyeceğim. Salçamızı da sürdüğümüze göre çıkarttığımız kaşarları tekrar diziyoruz. Bunların hiçbirini görmüyorsunuz. Ben size anlatıyorum. Siz gözünüzde canlandırmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi salçamızı da sürdük. Oh mis! Pul biberimiz kalmamış. O yüzden toz biber kullanacağız. Çekmecemize koyuyoruz. Ananın amı ya. Evet bak. Artık ekmeği de görebiliyorsunuz. Mekanımızı hazırlıyoruz size. Bunu buraya koyuyoruz. Yerine koyuyoruz. Neden? Annem anneannemden geldiğinde bu mutfağın haline demez. Başlatıyorsun. on saat kamera denemesi yap. Koyduktan sonra koyalım. Ee, ananı sikerim. <laughs> Yapma bunu bana, bunu bana yapma ya. Bunu böyle. Ekmeğimizi tost makinesine ekliyoruz. Çıkmıyor, devam. İyi yakmamışız. Güzel, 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 güzel. Kapatıyoruz. Ananı avradım. Üstünde margarin kalmış. Sorun yok. Of of. Sesi duyuyor musun? Duyamazsın tabii. Oy, oy anam oy. Oy anam oy. Bu kadar basit. Tostun gözünden ben. Bu da ben varım. Gördüğünüz gibi. Siktir gidin.